Yeni yılın şeyli, vitaminli olsun diye böyle yaptım.
İzel, sana bir atamızın bir sözünü söylemek istiyorum.
Çok iyi.
Anlarsan benim için hoş. Anlamazsan da gene gönlüm hoş.
Hoştur, hoştur.
Söylüyorum, söylüyorum. Yok, söylüyorum. E partigiano come presidente, come alto ragno sempre nell'uomo de.
Ha,
Bu bir İtalyan atasözüdür.
tamam. İyi bir şey mi?
Tabii canım yani. Ben bunu kalbimden söyledim.
Türkçesini söyle.
Ya bunu burada konuşmak istemiyorum ben şu an.
Tamam, tamam. Sonra özel.
Ya abi,
Ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz.
Bir şey söyleyeyim mi? Kesin çevirirler. Bulurlar çevirirler bak. İnşallah kötü bir şey, kötü bir şey söylemez o bana.
Kötü bir şey değil, kötü bir şey değil, kötü bir şey değil.
Çok hayır.
Canım benim.
Ablacığım harika olmuşsun.
Ben bugün 2023'te sağlık dilediğim için o yüzden C vitamini gibi giyindim gördüğünüz gibi.
Yeni yıl, evet.
Hayatımda ilk defa turuncu giyiniyorum.
Evet, vallahi C vitamini gibisin. Süper ama çok güzel olmuşsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Harikasın.
Sağ olun.
2022 bitti.
Ay bitti, çok şükür bitti.
Güzellikleriyle, acılarıyla. Neler yaşadık 2022'de? Biraz böyle genel bir bize bilgi verir misin ablacığım?
Yani 2022 bize aslında çok şey öğretti ama biraz acıtarak öğretti. Canımızı yakarak öğretti. Tecrübelendirdi bizi. Güzel şeyler oldu mu? Oldu. Güzel şeyler de oldu ama daha azdı bence. İnşallah 2023'ten beklentilerimiz her zaman her zaman öyle oluyor ama 2023 bu sefer bence çok güzel olacak.
Evet.
Sağlık. Bir kere her şeyden önemlisi sağlık, anlayış, empati ve sempati.
Bunlar önemli diyorsun.
<laughs> Ben bunların önemli olduğunu anladım.
Üstünde
<laughs> Evet.
arkadaşlarınla birlikte 2022'de tekrar bir araya geldin kaç sene sonra.
Evet ve çok enteresan yani yılbaşında bir Belarus'tayız yani bir yılbaşında bir 2023'ün ilk günü Belarus'ta ne bileyim bir arada olmak, bir de İbrahim abiyle birlikte olmak çok güzel çünkü İbrahim Tatlıses'e ben yaklaşık bir 15 kere falan <laughs> katılmışımdır herhalde.
Belarus'tayız bir de. Peki İzel Hanım şeyi soracağım.
Çok güzel.
Yani Çelik ve Ercan bir araya geldiniz.
Hı hı.
İlk konser nasıldı? O heyecanı ben yoktum.
Hey, siz yok muydunuz o gün?
O yüzden soruyorum.
Ay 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 ay.
Sizin dizlerinizin titrediğini söyleyen bir arkadaşım vardı ama.
İnanılmaz heyecanlıydık. Var, var dedi. Ercan'ın da dizleri titriyordu. En rahat şeydi, çaktırmayan Çelik'ti. 2-3 parça biz bir şey olduk yani.
Kal geldi diyorsun.
Yani 30 yıl, 31 yıl önceye gittik.
Biz ne oluyor ya yani hani sen kimsin sen kimsin biz neredeyiz falan böyle çok heyecanlandık, çok mutlu olduk. Çok fazla insan gelmesi, bütün şarkıları söylemesi bizi çok mutlu etti. Ya ben mesela Z kuşağı diyorlar ya, gençleri çok beklemiyordum, daha hani bizim yaşlarda üstü biraz altı falan bekliyordum.
<laughs> Evet.
Bakıyordum onu, herhalde onlar çocuklarını mı artık dinletmişler, ne yapmışlar? Daha doğmamış çocukların dönmelisin söylemeleri falan çok güzel geldi.
Hep bir ağızdan 2000 kişi şimdi söylüyor.
<laughs> Evet ya.
Düşünsenize yani yıllar sonra bir aradasınız ve demek ki çok özlenmişsiniz.
Şaka gibi. Şaka gibi yani gerçekten özlendiğimizi şöyle de anladık.
Bunu kimse size söylemedi mi mesela?
Biz bir tane planladık. Kaçta beş tane yaptık değil mi? Bir tane planlamıştık. Beş tane yaptık ve beşinde de full sold out mu diyorlar, ne diyorlar şimdi?
<laughs> Aynen.
Fullledik. O çok güzel bir duyguydu. Çok güzeldi.
Peki yeni bir şarkı hazırlığınız var mı? Müzikal anlamda.
Aha.
Onları sorayım.
Şimdi onu konuşuyorduk Çelik'le zaten. Ben bir single yapmak üzereyim. İzel Çelik Ercan olarak konserlerimiz bizim devam edecektir.
Devam edeyim.
Ama solo çalışmalarımız da devam ediyor. Mesela Çelik'in galiba şimdi yeni bir şarkısı çıkacak.
Muhakkak bir yandan.
Ercan zaten daha çok program yapıyor, dizi müzikleri yapıyor, film müzikleri yapıyor, şarkı yapıyor. Benim de artık bir single yapma zamanım geldi diye düşünüyorum. Hayatımda ilk defa single yapacağım. Bakalım ne olacak.
Şöyle söyleyeyim o zaman. Hemen bu ilk defa deyince kaç sene oldu profesyonel olarak müzikle sanatçı olalı?
35. Ben 16 yaşındaydım.
35 senede ilk defa çok ayıp abla ya. İlk defa single.
Ama single yoktu ki. Albüm çıkarıyorduk biz.
Evet.
Albüm çıkarıyor. 12 tane parça, benim albümlerimde 14'ten aşağı şarkı olmazdı. Yani single derken yani tek parçayla çıkmıyorduk tabii, ben hep albümle çıkıyordum ama baktım ki şimdi öyle değil.
Bir de soğuk bakıyordunuz sanki single'a falan hani.
Klip çekersen tamam okey oluyor ama bir sürü şarkı yazık oluyor, gidiyor, arada kaynıyor. Artık o devir bitti. O yüzden tek tek gideceğiz herhalde, çağırıyorlar.
Peki. Hemen Burçak Hanım sizi çağırıyor.
Size iyi yıllar diliyorum, mutluluklar ve sağlık diliyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi sahneler.